Abi buradayım ya karşında kocaman.
Kanka sen gelip ben az önce de artı verdim be sen orada duruyordun.
Arif altı okuyor mu?
Görmedin mi?
Kanka su- kilidi bile ben açtım.
Allah.
Evet.
Arif altı okuyor mu?
Ne yazdı dur bakayım hemen. Yok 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 çöp oça. Oğlum Juventus sağlam lan. Ayıp lan.
Yo, o yazmış Juventus'e sağlam diyor dedim yok yok Jobocar. <chuckles>
Sen olmazsan bu savaşçılar bizi çıkaramaz. Sura dayı demiş.
<chuckles>
Yalakalık yapıyor pezevenk. Ben bırakıyorum abi ben affet.
O benim lan. Benim çar o.
Sura senin mi?
Yo yo Big Win benim lan.
Peki biliyorum senin ne olduğunu. Niye bizi karalıyorsun abi? Ben gidiyorum ya ben karakterim.
Yo yo sıra sıra rolleniyor şu an. Karışma ortaya çıksın karışma.
Olsun dostum içiyormuş gibi yapıp kendimi tatmin ediyorum.
Hemen karakter atıyorum.
Hırsız eldiveni düştü, aldım.
Sura'ya nasıl gaza getiriyor bak yine geldi ortaya.
Karışma karışma.
<laughs>
Karışma o ikisi çıkarır bizi karışma. İki kırmızı bizi çıkarsın karışma.
Dur kanka o zaman şöyle yapayım. Ben kenara geleyim.
Bak şu Y B K var ya.
Geldi kenara.
Leon lideri olan.
A, artı istiyor. Bak bak nasıl heyecanlı artı, artıya geldi. <chuckles>
<laughs> Harbi.
Kolpa yapıyor ya. Bırak dedi. Önce Juventus çeksin. <laughs>
He, film yaptı geldi ki pelerin. Harbi pelerin bitti daha üç tane kaldı bu çarda. Hep.